Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Bu videomuzda cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusuna örnek olarak M E B kazanım testinden bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda bir spor kompleksinin krokisi verilmiştir. Görüyoruz. Bu spor kompleksi kısa kenarının uzunluğu x metre, uzun kenarının uzunluğu y metre olan dikdörtgen şeklinde dört özdeş yürüyüş yolu. Burası önemli. dört tane özdeş yürüyüş yolu varmış. Kısa kenarının uzunluğu x metre, uzun kenarının uzunluğu y metre olan. Yürüyüş yolunun bir tanesini burada görüyoruz. X'e y. Yürüyüş yolunun diğeri burada. E o zaman burası x. Burasının uzunluğu y. E yürüyüş yolunun diğeri burada. Burasının uzunluğu x. E burasının uzunluğu y. Yürüyüş yolunun diğeri burada. Burasının uzunluğu x. Burasının uzunluğu y. dört özdeş yürüyüş yolundan oluşuyor. Dikdörtgen şeklindeki birer voleybol, basketbol ve futbol sahası ile bir tenis kortundan oluşmaktadır. Tenis kortu, voleybol sahası, basketbol sahası, futbol sahası. Tamam. Buna göre bu spor kompleksinde basketbol sahası olarak ayrılan bölgenin metrekare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Basketbol sahasının. Buradakiler de metreydi zaten. Herhangi bir birimsel oyun yok. Verilenler zaten metre. Sorulan da metrekare. Basketbol sahasına odaklanalım şimdi. Basketbol sahasının alanını veren cebirsel ifadeyi bulmak istiyorsak iki kenarını bulmamız lazım. Şimdi basketbol sahasının şu kenarının uzunluğu şu yürüyüş yolunun uzunluğuna eşit olduğu için o yürüyüş yolunun uzun kenarı y. Basketbol sahasının bir kenarının y olduğunu tespit ettik. Gelelim bu kenara. Bu kenara geldiğimizde ise bu yürüyüş yolu şurada y idi. Şuradan şuraya kadar y, şuradaki parça ise x. Buradaki y'den şuradaki x'i çıkarttığımız zaman buradaki basketbol sahasının diğer kenarını buluyoruz. Y eksi x. İşte basketbol sahasının alanını veren cebirsel ifade y eksi x ile y'nin çarpımına eşittir. Y ile y'yi çarptık. Y kare. Y ile x'i çarptık. Eksi xy. Sorumuzun cevabı budur. Oldukça basit bir soruydu. Şekil rengarenk göründüğü için sanki biraz zorluk varmış gibi duruyordu. Y kare eksi xy cevabımız B şıkkı. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.